Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World oyun videosu çekiyoruz. Bölüm 1. Ay bölüm 2. Şimdi bunu odaya götürelim. Cüzdan alalım, koyalım.
Ba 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 ba. Şimdi benim kapım.
Boş ver gücü baba. Boş ver gücü baba.
Ben taşımadım.
Yaman, bu sensin. Arkadaşlar erken oldu. Şöyle.
Gelecek. Sen çorba isteyeyim içecek misin? Çorba içecek misin?
Evet.
Tamam. Sen abinin yanında otur, üşüme, tamam mı? Ben kahve evde varmış. Ben sana çorba isteyeyim.
Arkadaşlar bakın burada benim neyim var.
Yasin üstünü kapatın, üşümeyin, ben geliyorum. Yaman'a da göster, o da baksın.
Bakın bak Yaman. Arkadaşlar şu anda bunun, bakın burası benim bilgisayar oynuyorum ben bundan. Benim oynadığım işte bilgisayar oyunu. Burada da kameram var. Bunu buraya yerine takıyorum. Videoları çekiyorum. Burada da oyunum var. Şimdi arkadaşlar ben
Ne olur. Ne olur bir şey söyle. İlhan yalvarırım bir şey söyle artık Allah aşkına. Allah'ın adını verdim, ne olur bir şey söyle. İlhan lütfen.
Yaman. Bak. Arkadaşlar bakın burada kardeşimin oyuncakları var. Güzel mi?
Evet.
Tamam.
Evet.
Yemek almaya gideyim. Yaman yemek almaya gidelim mi?
Evet.
Senle ben.
Ben.
Anneler evde dursun ama. Burada dursunlar. Bunlar burada dursun. Tamam mı? Öp beni. Bir daha öpme beni. Bir daha öpme. Gözümü öptü arkadaşlar. Şimdi hoppala. Hadi de hoppala. Yaman. Markete gidiyoruz. Ne alalım sana?
Mama.
Tamam. Aha bir sürü yemek var. Sen ne istiyorsun? Yemek. Pilav yok.
Anne.
Anne gelmedi, biz geldik. Bir tane kafa alayım.
Abi bey.
Aha.
İş.
Rüzgar gibi geçti. Amcama da inanmıyorum. Neymiş? Gayet de amcamdan beklenecek bir hareket yani. Bana bak. Aferin ha.
Ne içti?
Çalışmaya başladı bu.
Ha?
En mantıklı şey
Bir tane pizza.
Piyo.
Patates var mı acaba?
Var.
Var mı bakalım.
Zaten hep beklenmeyeceğiz baba.
Yumurta var. Yumurta alalım, evde kırarız. Böyle bir pum pum yaparız.
İyi misin?
Süt alalım yanına.
Evet.
Bir tane de kitap alalım.
Evet.
Uçaklı mı olsun, arabalı mı yoksa adamlı mı?
Hazırlayın çıkarım.
Arabalı alalım.
Falan nerede inan haberi çıkmaz.
Babam yap. Şimdi buradan babamı al. Ay neyse.
Baba.
Yaman şimdi çıkıp eve gidelim.
Evet.
Arkadaşlar şimdi eve bize gidelim.
Anne gelsin mi gidersin anne?
Hı hı. Oyunda dedim bu arada.
Hmm. <laughs> Soğusun?
Arkadaşlar burası bu arada burası mutfak. Burası açık kalmış.
Hmm.
Diğer bunlar boş arkadaşlar.
Arkadaşı. Arkadaşı. Arkadaşı.
İkinci katta gidiyoruz. İkinci katta gidiyoruz. İkinci katta gidiyoruz. İkinci katta gidiyoruz.
Dur anne.
Bu
Ha, soğusun anne.
Dede Bey.
Neden mi verdi? Tamam.
Şimdi çıkıyorum. Böyle böyle tamamdır.
Oh.
Buradan şimdi raf alalım.
Ev mi yapıyorsun?
Tanemizi. Evet.
Ev mi yapıyor ama Yasin?
Ev.
Bu Yasin'in de Yaman'ın odası.
Bu abi.
Evet. Şurada da annemlerin odası var.
Hmm.
Ben
Annemlerin odası.
Gardırop da yapmışsın.
He.
evet.
Ay çok güzel olmuş.
Bu.
Bu masa Yasin'in, bu da Yaman'ın.
Bu ay burası da benim ha.
<laughs> Ha.
Bak burada da benim bilgisayarım var. Ay bu Yaman'ın bilgisayarı. Sen bundan ne oynuyorsun?
Evet. Maş.
Tom oynuyorsun.
Atom.
Maşa ile kocayı oynuyorsun.
Aha daha.
Yani üzülüyorsan.
Heh. Buraya da kitaplar.
Abi Allah.
Buraya da kitap.
Abi bu. Ba.
Evet bu sensin. Yaman şimdi mutfağa gideceğiz.
Abi bu. Aha.
Sence mutfakta ne yapacağız?
Mama.
Evet mamaları koyacağız.
Evet.
Apalazi, papalazi. <laughs> Elimi vurma. Seni evden açarım.
Ha?
Seni evden açarım. Aa Kuzey.
Mama. Ha?
Kuzey bak.
Ha.
Apalazi, papalazi.
Anneanne güzel mi?
Anneanne kurban biraz kay, biraz kay, Yaman da kaysın. Yaman biraz kay anne. Ay anneanne kurban olsun hadi.
Anne.
Heh.
Anne.
Ya gelecek.
Anne.
Gelecek diyorum sana ya.
Yaman gelecek anne.
Anne ha, aradı seni. Sen yatıyordun ama değil mi Yasin?
Hı hı.
Dedi ki ben geleceğim. Onu çok çok öpeceğim böyle kocaman. Hı, anneanne kurban olsun. Sıcak mı?
Arkadaşlar.
Dur bakalım.
Şimdi bir tane bardak alalım. Yaman neli olsun, çilekli olsun mu?
Açıyor.
Sen içmek ister misin?
Evet.
Ay içtim. Şimdi ben çikolatalı içeceğim.
Bak soğudu annem kurban olsun bak. Bak sana film açacağım. Bak aç sen telefon açacağım. Sana YouTube vereyim mi? Vereyim mi YouTube'u? Tamam bunu al ben sana YouTube açayım.
Mavi diye sahil kimi güvencen herkes.
Bunu al. Bak bak kocaman YouTube açacağım. Bak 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 bir şey açacağız bak. Daha açacağım dur. Dur bakayım dur.
Dede.
Hı?
Anne, anne değil.
Ha, geleceğiz.
Eve.
Şimdi gelecek seni alacak.
Eve.
Evet eve gideceksiniz.
Buraya da tabakları.
Baban da dişi ağrıyormuş.
Hı. Hı?
Buyurunuz.
La la la.
Aa, aç.
Uni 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 guni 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 buni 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 luli luli luli.
La la
Açalım mı? Yasin onu açalım onu Yasin anne.
Sana diye. Sahil kimi güvence de herkes sahip ballı ballı.
Ha.
Eski İngiliz heyecanlı. Şimdi var mı? Üstüme listem varsa küslerim eskiden ağlardım.
Aa, başlıyor şimdi.
Gönlüm şimdi sakallandım, büyüdüm.
Ay, yıkanıyor.
Şimdi artık.
Biz yazın Yasin'le denize gideriz Yaman'la.
Arkadaşlar videomun sonuna geldik.
Ben Yaman'la orada şey yaparım. Yaman'ın atını koyarız denizin içine, suyun içine böyle bıcı bıcı yaparız ona.
Arkadaşlar videomun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.